Bu nurlu yol başladı peygamberle, devam eder Sultanım Murad ile. Bu nurlu yol başladı peygamberle, devam eder Sultanım Murad ile. Bu kapıda dolu gönül erleri, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le. Bu kapıda dolu gönül erleri, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le. Hazreti Ömer Osman Zinnureyn'le, devam eder Haydar-ı Kerrar ile. Nebiler Nebisinin mihmandarı, Halid bin Zeyd Eyyub el Ensar ile, Halid bin Zeyd Eyyub el Ensar ile. Ebu Hureyre Hazretleri ile, Zülfiyari Ebu Zer Gıfar ile, Peygamberin mükemmel süvarisi Uveymir Hazreti Ebu Derda'yla, Uveymir Hazreti Ebu Derda'yla. Hüseyin bin Ali gelir hizmete, Zeynel bin Abidin Musa Kasım'la, İmamet halkasının beşincisi Seyyid İmam Muhammed Bakır ile, Seyyid İmam Muhammed Bakır ile. Cafer-i Sadık'tır gönül gözümüz, Said bin Zübeyir olur özümüz. Gönüllerimizin nurlu cilası, Muhammed Celaleddin Hindi ile, Muhammed Celaleddin Hindi ile. Hüseyin Nuri Hazretleri ile, yanar kandil Ahmed Yesevi ile. Bu kutlu yolun hep oldu güneşi, Hacı Bektaş Veli Hazretleri ile, Hacı Bektaş Veli Hazretleri ile. Muhammed Baba Semmasi Hazreti, Emir Gülal olur onun hikmeti, Bağı bostanı olmuş gül bahçesi, Muhammed Bahaddin Nakşibendi ile, Muhammed Bahaddin Nakşibendi ile.
Muhammed Şemseddin Buhari ile Mevlana Hamidüddin onun izinde. Muhammed Şemseddin Buhari ile Mevlana Hamidüddin onun izinde. Hikmet yar her sözü Mesnevi'de. Aşk eri Mevlana Celaleddin'le, aşk eri Mevlana Celaleddin'le. Bereketi siner her yer nur olur, coşar sine Muhyiddin Arabi'yle. Her devrin bir gavsı vardır unutma, Seyyid Abdülkadir Geylanilerle, Seyyid Abdülkadir Geylanilerle. Seyyid Ali Semerkant Hazretleri, peşinde Pir Hüsamettin Uşşaki, Mevlam'ın çift kanat verdiği yari, Mevlana Halid Ziyaeddin ile, Mevlana Halid Ziyaeddin ile. Kudumun rahmeti zevku sefadır, zuhurun derdi uşşaka devadır. Kapına intisap etmiş gedadır, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretiyle, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretiyle. Pirim Sunullahi gaybiyle, Ahmet Yektas Cüryani Hazretiyle, 33. halkanın merdanı, Mevlana Ahmet Ziyaüddin ile, Mevlana Ahmet Ziyaüddin ile. Silsilede Yusuf Kurt Hazreti ile bir bahar başlar Muhammediye'de. Bu kapının hiç bitmez sultanları El Hacı Hüseyin Nuri Hazreti ile, El Hacı Hüseyin Nuri Hazreti ile. Nazarı yetişir bütün evrene, ilahi aşkı dağıtır gönüle. Nazarı yetişir bütün evrene, ilahi aşkı dağıtır gönüle. Varisün Nebidir onun makamı, Abdullah Murat Şükrü oğlu ile, Abdullah Murat Şükrü oğlu ile. Varisün Nebidir onun makamı, Abdullah Murat Şükrü oğlu ile, Abdullah Murat Şükrü oğlu ile.
Bu nurlu yol başladı peygamberle, devam eder Sultanım Murad ile. Bu nurlu yol başladı peygamberle, devam eder Sultanım Murad ile. Bu kapıda dolu gönül erleri, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le. Bu kapıda dolu gönül erleri, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le, Sıddık Ekber'imiz Ebu Bekir'le. Hazreti Ömer Osman Zinnureyn'le, devam eder Haydar'ı Kerrar ile. Nebiler Nebisinin mihmandarı, Halid bin Zeyd Eyyub el Ensar ile, Halid bin Zeyd Eyyub el Ensar ile. Ebu Hureyre Hazretleri ile, Zülfiyari Ebu Zer Gıfar ile, Peygamberin mükemmel süvarisi, Uveymir Hazreti Ebu Derda'yla, Uveymir Hazreti Ebu Derda'yla. Hüseyin bin Ali gelir hizmete, Zeynel bin Abidin Musa Kasım'la, İmamet halkasının beşincisi, Seyyid İmam Muhammed Bakır ile, Seyyid İmam Muhammed Bakır ile. Cafer-i Sadık'tır gönül gözümüz, Said bin Zübeyir olur özümüz. Gönüllerimizin nurlu cilası, Muhammed Celaleddin Hindi ile, Muhammed Celaleddin Hindi ile. Hüseyin Nuri Hazretleri ile, yanar kandil Ahmed Yesevi ile. Bu kutlu yolun hep oldu güneşi, Hacı Bektaş Veli Hazretleri ile, Hacı Bektaş Veli Hazretleri ile. Muhammed Baba Semmasi Hazreti, Emir Gülal olur onun hikmeti, Bağı bostanı olmuş gül bahçesi, Muhammed Bahaddin Nakşibendi ile, Muhammed Bahaddin Nakşibendi ile.
Muhammed Şemseddin Buhari ile Mevlana Hamidüddin onun izinde. Muhammed Şemseddin Buhari ile Mevlana Hamidüddin onun izinde. Hikmet yar her sözü Mesnevi'de, aşk eri Mevlana Celaleddin'le, aşk eri Mevlana Celaleddin'le. Bereketi siner her yer nur olur, coşar sine Muhyiddin Arabi'yle. Her devrin bir gavsı vardır unutma, Seyyid Abdülkadir Geylanilerle, Seyyid Abdülkadir Geylanilerle. Seyyid Ali Semerkant Hazretleri, peşinde Pir Hüsamettin Uşşaki, Mevlam'ın çift kanat verdiği yari, Mevlana Halid Ziyaeddin ile, Mevlana Halid Ziyaeddin ile. Kudumun rahmeti zevku sefadır, zuhurun derdi uşşaka devadır. Kapına intisap etmiş gedadır, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretiyle, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretiyle. Pirim Sunullahi gaybi ile, Ahmet Yektas Cüryani Hazretiyle, 33. halkanın merdanı, Mevlana Ahmet Ziyaüddin ile, Mevlana Ahmet Ziyaüddin ile. Silsilede Yusuf Kurt Hazreti ile bir bahar başlar Muhammed.